MasterChef'te bu haftanın ikinci elenen ismi bakın kim oldu? Herkesi şok eden o veda. MasterChef'te bu cumartesi hangi isim elenecek? Türkiye'yi ağlatan o erken veda. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık haftada iki tane eleme izliyoruz. Ve bu tam olarak Aralığın on dördüne kadar böyle devam edecek. Aralığın on dördünden sonra ise MasterChef'te kalan bu sezon için son dört yarışmacı ve geçtiğimiz sezonlarda yarışan, şampiyon olan ya da finalist olan tam sekiz isimle birlikte yarışmaya devam edecekler. Ve bu sezon tam olarak bu yüzden iki tane kupa verilecek. MasterChef'te o yüzden şu an hızlı eleme etabındayız. Ve bazı yarışmacıların psikolojisi açıkçası bunu pek fazla kaldıramadı. Bunlar en basit örneklerinden birisi de Eylül'dü zaten. Bu kadar koşuşturmaya açıkçası daha fazla dayanamayarak yaptığı ufak hatalar sonucunda elendi. Bir diğer örnek olarak Ayten Hoca'yı verebiliriz. O da bu koşuşturmacaya ayak uyduramayanlardan. Lakin şu an aktif olarak yarışan ve bu koşuşturmacaya ayak uyduramayan bir kişi daha var. O da maalesef ki ne kadar sevsem de Muratcan. Çünkü Muratcan girmiş olduğu son üç potanın hepsinde son ikide çıktı. Ve çıkmasının sebebi iyi tabak yapması değil, karşısındakinin çok kötü yapmasıydı. Ayten Hoca'nın uskumru dolması patlamasaydı eğer mesela Muratcan elenmişti. Ya da Eylül, Danilo Şef'in verdiği risottoyu düzgün yapabilseydi yine Muratcan elenmişti. Ucu ucuna sürekli olarak elenmekten kurtuluyor. Lakin ben maalesef ki Muratcan'ın artık daha fazla sıçrayamayacağını ve bu yüzden bu cumartesi eleneceğini düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.